Evet arkadaşlar, sorularımız. Şekil birdeki kap sabit debili musluktan akan suyla doldurulurken kap tabanındaki K noktasını etkilenen sıvı basıncı zaman grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar başlangıçta kap içerisinde su yok. Yani K noktasındaki sıvı basıncı sıfırdan başlayacak. Arkadaşlar hemen de artmaya başlamışsa musluk arkadaşlar K'nın ya da bir nolu kısmın üzerinde şurada bir yerde arkadaşlar musluğu çizmek istiyorum ve musluktan akan suyun hızı sabit. Arkadaşlar sabit sürekli böyle düzgün olarak artıyor. Tam bir nolu kısma geldiği anda artık arkadaşlar su buradan iki nolu kısma geliyor. Amacımız K noktası üzerindeki basınç değeri. Arkadaşlar K noktası T anında yükseklikten dolayı basınca P demiş. Sıvıların basıncının formülü H D G'dir. Arkadaşlar aynı sıvı konulduğu için öz kütle zaten aynı. Yer çekimi aynı aynı ortamda. O zaman sıvı basıncı yükseklikte doğru orantılı. bir P iken yüksekliğinden bir H desem iki P olması için yükseklik iki H kadar olmalı. Peki arkadaşlar bir T sürede akan su buraya doldurur. Zamanla K noktası üzerindeki sıvı basıncı değişmez. Peki buraya kadar doldurması demek ve ondan sonra artması şuranın kesit alanı ile buranın kesit alanı birbirine eşit. Burası S kadar, burası S kadar. Bundan sonra akan su her iki tarafta eşit olarak böyle yayılıyor. iki T, dört T anında basınç iki P kadarlı bir kısım. Peki bundan sonra akan su artık buradan sonra taşmış oluyor. Buna göre hangisi yanlıştır? H iki H ise H bir iki H'tır. Arkadaşlar H iki dediğimiz ilk seviye. Bu H kadarsa H bir seviyesi iki H kadardır. Bunu basınç ifadesinden bir P iken bir H ise iki P iken iki H olmalı. A şıkkımız doğru. B. Musluk bir bölmesinin üzerindedir. Arkadaşlar musluk bir bölmesinin üzerinde hemen olması gerekir ki K noktasının üzerindeki basınç hemen de artmış olsun. B de doğru. C. Kaptan su üç anında taşmaya başlamıştır. Arkadaşlar üç anında taşmaya başlamış olsaydı su basıncı değişmeyecekti. dört T anından sonra basınç değişmiyor. Peki dört T anından sonra su taşmaya başlamış. Bu C yanlış. Peki D şıkkına bir bakalım. T iki T zaman aralığında iki bölmesine su dolmuştur. Arkadaşlar T iki T zaman aralığında K noktası üzerindeki basınç değişmiyor. Akan su iki nolu kısım içerisinde yer alıyor. E peki D de doğru. E bir ve iki bölmelerin kesit alanları birbirine eşittir. Arkadaşlar kesit alanları birbirine eşit. Aynı sürede doldukları için arkadaşlar kesit alanları birbirine eşit. E de doğru. Hangisi yanlış? C şıkkımız yanlıştır.
Evet arkadaşlar, sorumuz bir bileşik kabın kollarına kapta şekildeki gibi duran X ve Y sıvıları ayrı ayrı konuluyor. Buna göre bölmeler arasındaki vanalar açıldığında hangi kaplarda ok yönünde sıvı hareketi gözlenmeyebilir? Arkadaşlar yoğunluğu büyük olan sıvı alt tarafta olur. Yani X'in yoğunluğu Y'den büyük olmalı. Y'nin yoğunluğuna ben D desem X'in yoğunluğu da örnek verelim iki D kadar olsun. Peki arkadaşlar hangi kaplarda sıvı akışı belirtilen ok yönünde gözlenmez? Arkadaşlar X'in yoğunluğu iki D idi, Y'nin yoğunluğu bir D idi. Arkadaşlar yoğunluğu büyük olan sıvı aşağıda olması lazım. Ee, bu yoğunluğu küçük olan altta, yoğunluğu büyük olan yukarıda. Bu A şıkkı asla olamaz. Peki arkadaşlar B şıkkı cevap gibi duruyor. Biz C şıkkına bir gidelim. X'in yoğunluğunu arkadaşlar ne demiştik? iki D kadar, Y'nin yoğunluğu bir D kadardı. Arkadaşlar akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru gider. Şu noktanın basıncı iki H D G kadar, bu noktanın basıncı da H D G kadar. Bu noktanın basıncı bundan büyük olduğu için sıvı akışı bu tarafa doğru, yani bu yöne doğru gider. C şıkkı da gider. Peki D şıkkı, X'in yoğunluğu iki D idi, Y'nin yoğunluğu bir D idi. Bu noktanın basıncı iki H çarpı iki D G kadar, dört H D G kadar burası. Bu noktanın basıncı da H D G kadar olur. Buranın basıncı bundan büyük olduğu için akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. eder. Bu da doğru. Peki E şıkkı. Arkadaşlar X'in yoğunluğu iki D idi, Y'nin yoğunluğu bir D idi. iki H iki D G, burası dört H D G ya da dört P kadar basınç. Bu noktanın basıncı da iki H D G iki P kadar. Yine dört P iki P'den büyük. Bu tarafa doğru arkadaşlar su akışı olur. E şıkkı da doğru gösterilmiş. Peki B şıkkına bir bakalım. X'in yoğunluğu iki D idi, Y'nin yoğunluğu bir D idi. iki H D G'den dolayı bunun basıncı iki P kadar. iki H D G'den dolayı buranın basıncı iki P. Basınçlar birbirine eşitse sıvı akışı gerçekleşmez. Arkadaşlar hangisinde akış gerçekleşmez bu yönde? Cevap şıkkımız ne oluyor? B'dir. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Denize verilen A, B ve C noktalarında genel olarak yaşayan balık boyutlarıyla şekildeki gibi ise bir iki üç ifadeleri verilmiş. Yukarıda verilen çıkarımların hangileri yapılabilir? Arkadaşlar sıvılarda derinlere doğru inildikçe sıvı basıncı ne yapıyordu? Artıyordu. Sıvı basıncının formülü H D G. H arkadaşlar suyun üst seviyesinden ne kadar derinde olduğunu gösteriyor. Şimdi görselimize bir bakalım, daha sonra metinleri okuruz. Arkadaşlar suyun üstünden derinlere doğru inildikçe sıvı basıncı artıyordu.
Küçük balıklar daha yukarıda, üzerindeki basınç az olduğu için dayanabiliyor. Arkadaşlar derinlere doğru inildikçe basınç artıyor. Balığın ebatları da artıyor. Yani büyük balıkların arkadaşlar dayanıklılığı daha fazla ki daha derinde bunu çıkartabiliriz. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Büyük balıklar dış basınca daha dayanıklıdır arkadaşlar. Büyük balıklar daha dipte, daha derinde, üzerindeki basınç daha büyük. Bundan bunu çıkartabiliriz. Birinci ifademiz doğru. iki. Küçük balıkların iç basıncı küçük, büyük balıkların iç basıncı büyüktür. Arkadaşlar e, dengede olan sistemlerde iç basınç dış basınç eşittir. Küçük balıkların derinliği daha az olduğu için buradaki iç basınç daha küçük, kendi basıncı da daha küçüktür. Ama büyük balıkların dışarıdaki basınç daha büyük, kendi dış basıncı da daha büyüktür. Sanki balon gibi düşünebiliriz. İç dış birbirine eşittir. İkinci ifademiz doğru. Basınca dayanıklılık sırasıyla balıkların boyutu doğru orantılıdır. Arkadaşlar e, basınca dayanıklılık arkadaşlar burada balığın ebatlarıyla orantılı oluyor. Ne kadar büyükse basıncı o kadar daha dayanıklı oluyor. Üçüncü ifadeyi de bu şekilde çıkartabiliriz. Cevap şıkkı bir iki üç Edirne olur.